Herkese merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kahve yapacağız ve içeceğiz. Direkt başlayalım. Nescafe'miz burada gözünüzün önünde. Aa, hemen su bıçağı alalım arkadaşlar. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Nescafe üç bir arada. Ben normalde kahve içmem iyi değil ama güzel. Kesin o. Kahve için mücadele. Ben kafamı uzatayım. Normal açıyorsunuz. Gördünüz Nescafe bardağımızda. Hadi baba. Evet. Buna ne satayım döküldü. Evet. Bıçak. Bakalım. Bismillah. Gördüğünüz üzere sıcak su. Sıcak kahve. Arkadaşlar bekleyin, geliyor. Azıcık daha su dökmem denildi. Azıcık. Su içmek istemiyorum. Kahve içmek istiyorum abi ya. Bu arada arkadaşlar hep beni artık e, şeyde göreceksiniz. Mutfakta göreceksiniz videolarım için. Yarım kaşık da şeker atalım. Burada şekerimiz. Bilmiyorum oğlum, bu sıcak çikolata gibi. Tadına bakalım. Bu zaten tatlı. Bir de buna bakalım. Bak şekerli. Şekere gerek yok, bir daha bekleyin. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da döktüğümüze göre yeterli. Arkadaşlar. Çay kaşığımız yok. Bunu avradını var ya, çay kaşığı yok. Bir de arkadaşlar tabii ki de ben ne yaparım? Ben ne yaparım? Çubukla karıştırırım. Dur şunu bir yerimize falan girecek. Oh. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz. What the hell?
Azıcık şeker gerekiyor. Şu kadar. Dur. <laughs> Ne alaka oğlum? Oo, direkt şeker elimde arkadaşlar. <coughs> Oğlum. Hmm. Bok gibi olmuş. Oğlum, anasını. Ah, çok güzel arkadaş olmuş. Mükemmel. Arkadaşlar artık beni dediğim gibi şeyde göreceksiniz. Mutfakta. Şimdi dolapta bir şey aradım yemek için. Cucumber var. Evet, biraz sorular soruyorum size. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Şimdi az biraz YouTube kanalıma neye girdim, ne yaptım onu söyleyeceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Montaj yapacağım. Arkadaşlar YouTube'a neden başladım? Eğlence için, para için asla değil. Eğlence için, sizi güldürmek için, abone kazanmak için, yani daha da ileri yollara gitmek için. Bu ikincisi. Neden e, sık sık video atmıyorsun? Arkadaşlar vakitim olmuyor. E, şey oluyor. Ne bileyim. Ben çalışıyorum. Okul okulum var. Okuldan geliyorum. Orada öyle. Öyle yapıyoruz. Üç sonuncu soracağımız ise neden evinde sabit bir yerde video çekmiyorsun? Size ne? <laughs> Arkadaşlar odamda genellikle çekiyorum. Artık dediğim gibi benim mutfakta göreceksiniz. Bu ne oğlum? Aşıklarım ona. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuz da böyle de az bir zaman beklettik size. Hadi Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Son bir kahvemden yudumu kapatayım. Anladınız. <laughs> Neyse arkadaşlar bay bay.